Herkese merhaba. I C P Coin'in önümüzdeki boğa sezonunda sadece arz hesaplamasıyla garanti satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yüz otuz altı milyon adet I C P varmış. Rakamları yuvarlıyorum. Ekim iki bin yirmi birde yüz altmış altı milyon ki zaten bu dönemin boğasında da ortalama yüz altmış altı yüz yetmiş beş arasında bir arz bulunuyor I C P için. iki bin yirmi iki yılına girdiğimizde yüz doksan milyon adete çıkıyor. Yaklaşık otuz milyonluk bir artış var. Sonrasında da günümüze kadar geldiğimizde özellikle Mart iki bin yirmi üçten sonra ciddi bir artış yapılmış yine dört yüz otuz altı milyona kadar çıkıyor. Bu fiyatı bu dönem içinde ciddi baskılamıştı zaten. Grafik üzerinden de görebilirsiniz. Ekim ayında bu tabloyu oluşturduğumda dört yüz kırk altı milyon adet I C P dolaşımda bulunuyor. Maksimum üretilen beş yüz altı milyon adettir. Ee, yani hali hazırda yaklaşık altmış milyon adetlik I C P piyasaya hazır girmek için bekliyor. Maksimum ha-, supply'si yok. Bu, ya ben coinleri değerlendirirken bunu kesinlikle dezavantaj olarak değerlendiriyorum. Yani üretim sınırının olmaması sürekli arzın atabileceği anla-, artabileceği anlamına gelebilir. Hemen bakıyoruz geçmiş boğa performansıyla beraber hangi sonuca varacağız. Ben bu tabloyu hazırladığımda on üç dolar on bir sentmiş güncel fiyatı ve dolaşımda dört yüz kırk altı milyon adet I C P var. Güncel market cap'i de beş nokta sekiz milyar dolar. Daha boğa görmeden bu market cap'e ulaşması bile boğa sezonu için bence güzel bir ışık, e, veriyor bize. En yüksek fiyatı Eylül iki bin yirmi bir tarihli aldım ben. seksen yedi doları baz aldım. I C P grafiğine baktığınız zaman devasa bir iğne görürsünüz. dört bin beş yüz dolarlara kadar çıkıyor. Hatta sonrasında bir başka küçük bir tepe var. Sağlıklı bir tepe olsaydı iki yüz yirmi altı doları baz alacaktım. Ama ben daha garantisine gittim ve seksen yedi dolar Eylül ayı boğasına denk geldiği için Eylül-Kasım ayları, Ekim-Kasım aylarına denk geldiği için de burayı boğa olarak değerlendirdim ve seksen yedi doları zirve olarak aldım. O dönemde dolaşımda yüz altmış altı milyon adet I C P varmış. Bakın günümüzde dört yüz kırk altı, geçmiş boğada yüz altmış altı. Ciddi bir arz artışı söz konusu. E, gördüğü en yüksek market cap'te on dört buçuk milyar dolar. Yani günümüzdekiyle kıyasladığımızda üç katı performans bile yapabilir. Market cap bazlı söylüyorum tabii ki bunu, e, arzı hesaba katmadan. E, peki günümüzdeki dolaşımla geçmişte gördüğü en yüksek market cap'e en düşük hangi fiyata geldiğinde ulaşacak? otuz iki dolar kırk sente geldiğinde geçmiş boğa performansını yakalamış olacak. Bakın seksen yedi dolarlardan, e, eski boğa performansının fiyatı otuz iki nokta dörde gelmiş. Buradan da arz artışının fiyat üzerindeki etkisini çok rahat görebilirsiniz.
E, maksimum yani hali hazırda üretilmiş ne kadar I C P vardı? beş yüz altı milyon adetti. E ben bunun hepsinin dolaşıma girdiğini varsayıyorum yaklaşık bir ay içerisinde, işte altı ay içerisinde. O zaman bunu hesaba kattığımda da yirmi sekiz dolar altmış sent en garanti satış hedefi olarak karşımıza çıkıyor I C P için. Bunu grafikte hemen göstermiş olayım. Bunu da büyüttüğümde daha net göreceğiz. Şimdi bakın, I C P zaten yakın zamanda çok güzel bir rally yaşadı. Ciddi bir yükseliş sergiledi. Boğa öncesinde bu performansı sergiliyor. Dikkatinizi çekerim. En garanti hedef yirmi sekiz nokta yirmi altı sente geldiğinde, ki ben bunu yanlış yazdım, altmış sent olması gerekiyordu. Ee, yazmışım. yüzde yüz on beşlik hedef şu an hali hazırda I C P'de en garanti satış hedefi olarak görülüyor. Şu anki fiyat üzerinden söylüyorum. Yani bu bölgelerde alan, dipte alan birini e, düşünelim. Onun hedefi de yaklaşık sekiz katlık bir hedef vaat ediyormuş ki yaklaşık bunda yarısını da gelmiş görünüyor. Sadece günümüzdeki arzla hesapladığımızda garanti satış hedefi ne kadar kar gösteriyor bize? O da yüzde yüz kırk dörtlük karı bize minimum kar hedefi olarak gösteriyor. Bakın minimum. Ve ben şuna inanıyorum. I C P daha boğa gelmeden neredeyse geçmiş boğa performansına e, üçte biri kadar yani performans sergilemiş olması e, bu coin'de ciddi yatırımların olabileceği sinyalini veriyor. Zaten projeyi incelediğiniz zaman da e, nesnelerin internetiydi yanılmıyorsam, yani bu alan üzerinde yoğunlaşıyordu. Bilgisayarlar arasında paylaşımları savunuyordu. E, ve bu projenin önümüzdeki boğa sezonunda belki bir hype yaşayabilir. Dolayısıyla sıkı takip etmek lazım. Yani I C P'de birinci kademe iki güncel paylaşımını yapacağım ben destek ve dirençlerini. Ee, ana satışım benim zaten yirmi dolar garanti satış hedefimdi biliyorsunuz. E, buradaki desteklere uyarak toplansa bile I C P e, bence kaliteli proje. E, dolayısıyla yüzde kırk, yüzde elli bile düşse köşeye bakiye ayıran için asla üzmeyeceği bir hedef ortaya koyacaktır. E, yatırım tavsiyesi olmadan bunu söylüyorum. I C P'nin boğa sezonu minimum arz hesaplaması da bu şekildeydi. Ee, bakalım yakın zamanda ulaşabilecek mi boğa, geçmiş boğa performansına? Bunu da hep beraber görmüş olacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.